Selam, bugün düğüne gidiyoruz. Acaba kimin düğünü? Sizleri bir yıldızlar gecesine götürmek istiyorum. Yalı Çapkını dizisinin aşıkları Beril Pozam ve Ersin Arıcı aşıklar sade bir törenle dünya evine gittiler. Bu özel günde dizinin yıldızları bir araya gelmesi adeta bir yıldız gecesine dönüştü. Setin arkadaşlar ve dostlar çiftin mutluluğuna ortak oldu ve düğün sosyal medyada büyük yankı verdi.
Hayırlı olsun. Bugün aslında iki düğün bir arada olacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Vallahi öncelikle gelen herkese çok teşekkür ederiz. Başta siz olmak üzere. Sağ olun gerçekten. Böyle özel günlerde insanın kendini yalnız hissetmemesi çok keyifli. O yüzden her birinize, gelen de herkese ve gelemeyen kalbi bizimle olan herkese de çok teşekkür ederiz.
Düğünden önce basın mensupları kısa bir sohbet etti ve Ersin Arıcı iyi ki hayatlarımızı birleştik dedi ve mutluluğunu dile getirdi. Burak Pozam ise evlilik teklifini yıldızlar altında aldığını söyledi. Bu romantik detaylar hayranların kalbine geçti. Düğüne katılan yıldızlar Mert Ramazan Demir, Afra ve Saraçoğlu, Emir Tekin, Burcu Özberk geceye şıklıklarıyla damga vurdular. Ayrıca Türkiye'nin ünlü oyuncularından Çağatay Ulusoy, Burak Deniz düğüne katıldı. Onlar da geceye şıklıklarıyla göz dolandırdılar ve çifte mutluluklar dilediler.
Sevgili Sayın Ersin Arıcı, hiç kimsenin tesiri altında olmadan. Bu soruyu bana mı soruyor? Evet, hayır hayır, hiç kimsenin tesiri altında olmadan. Sevgili Beril Pozam'ımı eşliğe kabul ediyor musun? Ediyorum.
Ben de sizi... Ha bir dakika, önce şahitler. Şahit hepimiziz. Soruyorum. Şahit misiniz? Evet! Evet! Şahit misiniz? Evet! O zaman güzel. Kardeşliğimizin verdiği yetkiye dayanarak
Düğüne katılabilmeyen ünlüler sosyal medyada çiftimizi tebriklediler. Aşıklar sonsuza kadar olsun dediler. Ayrıca Serkay Tutuncu dedi, mutluluklar, her şey hayal ettiğiniz gibi olsun mesajla çifti tebrikledi. Sizce hangi çift gecenin en şık çiftiydi? Mutlaka yorumlarda bana yazınız.